Ayşegül abla nereye getirdiler bizi böyle?
Bilmiyorum Sinan, bilmiyorum.
Aa.
Geçin şöyle.
Ayşegül abla.
Siz ne yaptığınızı bilmiyorsunuz. Hepinizin canını okuyacağım. Ulan beni aldınız. Şu çocuktan ne istedin?
Çok konuşuyorsun.
İyiyim.
Ayşegül abla. Sen ne yapıyorsun be?
Ah! Kesin sesinizi, burada bekleyin.
İyi misin?
İyiyim Ayşegül abla, asıl sen iyi misin? Ne biçim itti ya?
İyiyim, iyiyim. Yok bir şey, gayet iyiyim.
Telefon falan yok değil mi yanında?
Yok. Yok aldılar, yok.
Babam ne yapıyordur acaba?
Bizi kurtarmanın bir yolunu düşünüyordur. Ne oldu? Korktun mu sen?
Kim? Ben mi? İlk defa kaçırmıyoruz herhalde.
Benim de bu iki miydi yok ya. Üçtü sanırım.
Benim de bir iki tane var temizinden.
Tecrübeliyiz yani.
Hı hı. Ya ben kendim için endişelenmiyorum da. Babam kesin kafayı yemiştir.
Kesin delirmiştir. Ama bizi illa çıkarır buradan. Acaba kimin tekerine çomak soktu gene?
Adam bir rahat durmuyor ya. Gül gibi iş bulduk pavyonda. Kesmiyor ki.
Gül gibi. Tabii kesmez onu. Keser mi? Kesmez tabii.
Ayşegül abla ne yapacağız ya? Hep böyle mi oturacağız?
Ne yapalım, bir fikrin var mı?
Aslında yok. Ağlayabilirim diye düşünüyorum ama bir işe yaramaz.
Ne yapalım biliyor musun? Sen ajan olmayı seviyordun değil mi?
Ha evet.
Evet. Bak nerede olduğumuzu bulmaya çalışalım. Nasıl? Dinleyerek. Mesela bir gemi sesi duyarsak denize yakın bir yerdeyiz demektir.
Ha.
Tren sesi duyarsak tren yoluna yakınız demektir, ha?
Ha tamam anladım.
Gözümüzü kapatıp dinleyelim mi? Hadi. Hadi.
Uçak sesi geliyor. Hem de bayağı yakından.
Evet, demek ki havaalanına çok yakınız.
Evet ama hangisine?
Evet, güzel soru. Biraz daha ipucu toplamamız gerek. Bizi daha ne kadar burada tutmayı düşünüyorsunuz?
Sevgilinin istediklerimizi getirene kadar.
Ne istiyorsunuz peki?
Sizi ilgilendirmez.
Ama ben babamla konuşmak istiyorum.
Kes lan!
<laughs> Sanki bir şey dedik. Allah Ayşegül abla.
İçecek misin?
Yok ya, soğuk biraz. Ayşegül abla.
Hı.
Babam gelecek değil mi?
Ne yapar ne eder gelir o, merak etme.
Babam ne kadar değişik bir adam. Yani yaşamayı başaramıyor ama onun dışında her şeyi başarıyor.
O da bir meziyet sonuçta.
Mesela bir soru soruyorsun. Oha, 15 saat anlatıyor.
Bilmez miyim?
Bir keresinde cenneti sormuştum. Hatırlıyor musun?
Ya baba, bu cennet güzel bir yer mi?
Cennet güzel olmaz olur mu oğlum? Bir yer düşün, sabah menemen yiyorsun, akşam pizza.
Oo, tam benlikmiş o zaman.
Tabii ya, tam senlik.
Peki nasıl bir yer burası?
Anlatalım. Sonsuz huzur ve sevgi ortamından oluşan cennetimiz dört bir tarafından cehennemle çevrili olup
Aa, oraya hiç girme.
bütün aşıkların kavuştuğu bir yer düşün. Hepsini. Sevdiğimiz kim varsa orada. Ayrılık tedavülden kalkmış, üzüntü yok, keder yok. Hep mutluluk var, hep. Düşünsene Sinan. Almanlar yeniliyor ama sen yenik sayılmıyorsun. Enflasyon artıyor ama paran değer kazanıyor. Bütün derslerden çakıyorsun ama takdir veriyorlar. Hele bir de var ya 10.000 tane pelin. Hepsi de Sinan, yalvarırım beni sev ya. Sinan ne olur beni sev diye ağlıyor. Yiyorsun, içiyorsun, kilo almıyorsun. Bütün kadınlar Adriana Lima gibi güzel. Bütün erkekler benim gibi yakışıklı.
Of be of. Ulan ben bile kafayı yerim yani he, o kadar.
Nereden çıktı şimdi Adriana Lima? Değil mi?
Cennet kardeşim. Cennet ya. Teşbih, teşbih çocuk anlasın diye.
Peki baba, nasıl giriliyor buraya? Sen de geleceksin değil mi?
Benim iş biraz zor Sinancığım. Ben anca bir arkadaşa bakıp çıkacağım ayağıyla. Bir denerim. Olmadı artık. Araya bir tanıdık falan sokacağız. Başka türlü olmaz o iş.
Sinancığım, canım sen hiç üzülme. Bu babam var ya, ne yapar ne eder o cennete girmenin bir yolunu bulur. Aman cennet mennet nereden geldi ki şimdi aklına yani? Senin çok uzun yolların var oraya, boş ver.
Ayşegül abla, bazen ne düşünüyorum biliyor musun? Seni neredeyse annem kadar çok seviyorum.
Ben de seni benim oğlummuşsun gibi çok seviyorum.
Hakikaten neden öyle geliyor?
Kalbimizde.
İyi ki varsın Ayşegül abla. Sen olmasaydın çok korkardım.
İyi ki sen de benim yanımdasın Sinan. Korkusuz şövalyem benim. Hı?
Poyraz'dan hala haber yok mu? Yok. Aradım açmıyor. Neyse. Şu işi halledelim sonra Nevra'ya gideceğiz. Sıra onda.
Temizleyecek miyiz?
Girişim onu istemiyor. Ne derlerse onu yapacağız.
Anladım. Ama önce fotoğrafları almamız lazım.
İyice canım sıkılmaya başladı. Bir daha arayayım şu herifi.